Arya Stark, ne haber, ne yapıyorsun? Çaki bebeğin de yanında. Ne oldu bu Çaki'ye? Ha?
Öldüremem.
Baby Shark can yeleği giydirmişsin buna.
Şaşa, şaşa bakıyor.
Ne bakıyor?
Şaşa.
Çaki bebeğin şaşa mı bakıyor? Niye, hastalandı mı?
Şaşamadım.
Niye böyle oldu, şaşa bakıyor bebeğin? Arya, arada sırada var ya, sen de var ya.
Bana
Bana bak, ne yapıyorsun, ne oldu? Neresine basacaksın? Aa, işte buradasın diyor.
Hadi.
Bir daha bas bakalım. Anneciğim nereye gitti diyor. Arya, ben sana bir şey diyeceğim. Çaki bebeği neden şaşa bakıyor bebeğim?
Ama
Sen de arada sırada şaşa bakıyor musun?
bana
Ha? Allah'ım ne yiyor?
Japon.
Jelibon mu yiyor? Acıkmış mı?
Acıkmış.
Bebeğin acıkınca süt yerine jelibon mu yiyor? Neden?
Ona şömite.
He, bebeğinin kan şekeri düşmüş, değil mi? Hadi bakalım bir jelibon ver de bir yesin de bir göster bize bakalım.
Düştü. Tamam.
Bakayım bir. Nerede jelibon? Yiyor mu? Allah'ım yiyor. Arya, sen bebeğine mi bakıyorsun? He? Benim Freddy Krueger kılıklı kızım benim. Alien'ım, Predatörüm, Terminatörüm benim.
Ben de açıyorum.
Aa, su da orada. Biraz da su verelim. He? Susamış mı?
Sönmüş.
Hadi bakalım, suyumuz burada. Hadi ver bakalım, bir lıkır lıkır içsin. Lıkır lıkır içsin. Allah'ım, içiyor mu? He Arya? Aa, içiyor. Arya, sen bebeğine çok iyi bakıyorsun ya. Ona jelibon veriyorsun, su içiriyorsun. Aa, yine mi jelibon vereceksin? Bakayım. Aa, yiyor mu? Allah'ım, bu ne kadar güzel yiyor bu jelibonunu. Baksana, yiyor deme. Ama bu var ya, bunun uykusu gelmiş herhalde. Bak gözlerini hafiften kapatıyor. Uyutalım mı bunu? Hadi gel bir nenne yaptıralım. Hadi şurada bir nenne yaptır da bir arkadaşların görsün be Arya Stark. He? Bir görsünler be nasıl nenne yaptırıyorum. Aa, gözlerini kapattı. Arya, he, yastıkta mı koyacağız? He, koy yastığı bakalım. He, bebeğimizi de böyle koyalım. Bakayım be. Allah, uyuyor. Arya bak, gözlerini kapattı. Nenne yapıyor bu. Değil mi? Bak. Yat güzelim. Yat. Yat, kalkma. Heh. Yat bebeğim benim. Heh. Ya bak yattı. Gördün mü? Sen de mi yatacaksın? Beraber uyuyor musunuz? Öpüyor mu onu? Allah'ım, Allah'ım bugünleri de mi görecektim ya Rabbim? Allah'ım sana şükürler olsun be. Arya Stark evcilleşiyor be. İnanılmaz be. Yabani hayatı bıraktın mı sen Arya Stark? Bak tertipli düzenlisin bak. Jelibonunu kapattı, suyunu koydu, topunu da koydu. Siz o zaman burada beraber uyuyun, tamam mı? Ben gidiyorum, çorba yapacağım. Arya Stark, buradan son bir sözün var mı bebeğim?
Öpüyor 12.
Abone mi olun diyorsun? Senin ağzını yerim ben. Seni çok seviyorum. Hoşça kal. Bir öpücük atar mısın? Bye bye.